Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni gelen etkinlikleri ve oyunları göstereceğim ve arkadaşlar hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. İlk önce hediye olarak ne geldi? Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Gizemli savaşçı Buzz geliyor arkadaşlar. Herkese bu bedavaya gelecek. Ve gizemli karakter ben de neyse ki yoktu. Yoksa bedavaya alamayacaktım. Neyse arkadaşlar. Şimdi burada şanslar mı yazıyor? Ha yok. Burada arkadaşlar of bayağı bir şey yapmamız lazım. Arkadaşlar ilk önce Buzz geldi. Yani Buzz zaten gelmişti. Arkadaşlar öyle iyi ki. Vallahi yani Buzz'ın gelmesi çok iyi arkadaşlar. Bir de fark ettim şöyle bir şeyler var. Böyle bir şeyler geldi. Mutasyonlar, etkinlik için. Arkadaşlar bunu, bunları bulmamız lazım. Ben de bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar yirmi altısını falan bulacağım herhalde. yirmi altı tane falan arkadaşlar. Ve bunun aa bakın böyle bir şey gelmiş. Ben bunu yok da gelmiş miydi? Bir de bu zaten vardı. Tamam. Arkadaşlar şimdi Godzilla'nın şeyine başlayalım arkadaşlar. Ben bir tane yumurta aldım şu anda. Ve arkadaşlar Ender çıktı ama yani bundan da bir tane yumurta aldım şeyden. Aslında zaten burada daha fazla yani Buzz'la oynanmalı. Çünkü yani Buzz'ın şeyi. Anladınız siz neyi. Yine ben aldım. İlk önce ben alıyorum her zaman. Niyeyse. Ben şuradan kenardan saklayacağım. Ha sen öyle kır onları. Kır kır kır. Hadi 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 vur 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 vur. Vur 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 vur. Hop şunları da hadi hadi hızlı. Bak onları öldürün öldürün. Pa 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 patlat. Çok iyiyiz şu an arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Ama bizimkisi şu an bayağı şey oldu. Hadi onlara izin vermeyin. İzin vermeyin onlara. O tam. Tam şu an aynı yerde gidiyoruz neredeyse. Bak şunu patlatınca öyle patlayacak ki şimdi. Heh, onlar düştü şimdi. Ama bu da bir, bir de çok zor oluyor. Baksana gitmiyor arkadaşlar. Yeneceğiz galiba. Hadi birisi gitsin oraya. Ben gidemiyorum. Ben çok ağır benimkisi. Ay neyse vallahi ben gideceğim ya. İlla ben gideceğim ve kaybedeceğiz. Ben gidene kadar zaten onların hepsini yıkacaklar.
Gidelim gidelim gidelim. Hepinizi öldüreceğim. Gelin. Oo, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Öyle bir vuruyorlar ki şu an bana. Çok çok vuruyor. Abicim gelin buraya bir. Ya ne yaptınız ya? Sattınız gittiniz ya. Neyse belki yeneriz. Üf ya. Aa, arkadaşlar yalnız bir de yeni şey geldi. Onu size söylemeyi unuttum. Yeni simge geldi. Rozet. Squad Buster rozeti geldi. Arkadaşlar az önce şeyden fark ettim. Arkadaşlar şimdi onu da hemen takalım. Şuradan takalım. Bir şeye salladım. Şurada bunu alalım. Ay bunu aldım yanlışlıkla ya. Ya da sıfır kupa olduğu için direkt bulabiliyorum. Aa, yenemediğim için böyle oluyor. Tamam. O zaman arkadaşlar şey yapmamız lazım. İşbirliği yapmamız lazım. İki kişi oraya gidecek. Bir kişi kendi şeyimizi koruyacak. Veya tam tersi olacak. Anne karakter. Of. Onlar da üç baz var. Keşke herkes baz olsa da. Ben yapmayacağım. Ben almayacağım. Tamam. Bence almak daha iyi. Çünkü al- alınca çok ağır gidiyorsun. Öyle ağır gidiyorsun ki yani. Hadi öldür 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 şunu öldür. Tamam çok iyiyiz şu an. Şu an biz daha öndeyiz. Hadi. Ben öldüreceğim şimdi robotu. Robotu öldüreceğim. Aa hadi tamam tamam önde gidiyoruz önde gidiyoruz. Çok iyiyiz şu an. Kimse ölmesin bizden. Hadi. Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz bir şey olmaz. Vur vur vur. Hop hop hop. Neyse tamam bayağı iyiyiz bayağı iyiyiz. Öyleyiz ki şu an. Modumuzu düşürmeyin. Tamam devam devam. Şu an iyiyiz ve attık. Tamam öldü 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 öldü. Şimdi onların şeyine gidelim. <laughs> Hadi be ya. Hayır ya. Hayır ya. Gitmiyor. En iyisi robot olmak. Ya robota atmayın arkadaşlar. Yalnız e, şey olmuyor. Anladınız siz. Yani donmuyor. Ya diğer takım daha önde şu an. Gidin gidin öldürün öldürün. Tamam ben geliyorum Baz. Tamam.
Tamam. Bizim bizim yere gitmemiz lazım çünkü şu an kardeşim ha ölmüş ölmüş. Tamam tamam. Gidebiliriz. İlk kez yaptım ama ölmedim. Ay öldüm. Hayır ya hayır. Annesi diğer arkadaşlarım. Tamam. İyiyiz şu an, iyiyiz iyiyiz iyiyiz. Vur vur vur. Heh, tamam tamam tamam. Hadi hadi öldürebilirsin. Bak senin ultin var, atma. Boş boşuna atma. Boş boşuna atma. Neyse zaten bu, bu boş boşuna attığı için. Tamam hadi öldür. Aferin sana. Şimdi artık bizim yere girmek yok. Biz onların yerine gideceğiz. Tamam hadi. Tamam yaptım yaptım yaptım. Çok iyiyiz çok iyiyiz. Of, tamam. <clears throat> Siz onları öldürün. Ya. Hadi hadi hayır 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 hayır. Kaybettik arkadaşlar, siz böyle yapmayın. Başka bir karakterle mi oynasak yoksa arkadaşlarımı mı çağırayım? Tamam hadi arkadaşlarımızı çağırayım. Ay neyse. Çağırayım ah be. Aa geldiler. Tamam. Arkadaşlar sa- savaş topu olmasın ya, bu olsun. Ee, ne olsun? Frank olsun. D J Frank olsun. D J Frank iyi, tamam. Arkadaşlar tamam başlayalım hemen. Arkadaşlar yalnız size I D'mi de vereceğim. Zaten yani videolarda gözüküyor. Siz bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Arkadaşlar yani şey diyebilirsiniz. Ben böyle bakacağım arada sırada kimler atmış kimler atmamış diye. Neyse. Ben direkt gidiyorum onların şeyine. Aa Frank daha hızlanmış sanki. Hızlı şey getirmiş. Bak Frank çok iyi. Frank öyle iyi ki. Frank bayağı kırıyor. Hadi. Ya onunla savaşmana gerek yok. Ay neyse. Şu an bayağı iyiyiz. Aa hayır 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 hayır. Ölmeyin ölmeyin ölmeyin. Ölmeyin ölmeyin. Of öyle bir yıkıyorlar ki. Bizim yeri öyle bir yıktılar ki.
Ya ama olmaz ya. Tamam tamam tamam. Vurduk vurduk öldü tamam. Şimdi öyle bir kıracağım ki. Ultimle. Ultimle öyle kıracağım ki şurayı bak. Ha la hak dedim kırdım ha. E sen bana bakma ya. Annesi bu beni öldürsün bir şey olmaz. Ha. Hayır. Ölmeyin ya. Ben bu şeyi daha fazla oynamayacağım. Oynamayacağım. Evet. Arkadaşlar ya. Çok kötü oldu. altı tane oynayabiliyormuşuz. Hı, tamam. Çok kötü. Mortis'i alayım bir daha. Hadi hazırım. Arkadaşlar siz benim gibi oynamayın. Tamam hadi hazır ol. Hazır. Hazır ol hadi. Hazır hazır. E sen de mi gideceksin hadi. Neyse hadi. Savaş topunda kalmışım hayır. Neyse bir şey olmaz, bundan da yaparız. Bir de Mortis'te sonra şey oynarız. Ama yani şey oluyormuş. O da iyi bir şey. Ee, ender oluyormuş. Yani kaybedersek ender oluyor. Ama yani şey daha iyi yumurta çıkması. Aslında başka bir kulübe geçebilirim de. He. Neyse ya bir şey olmaz. Önemli mi o kadar? Önemli olan üst kupalı olmak. He he ne alaka? Uydurdum şu an. Kendimizi üzmeyelim, devam edelim. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Söylemeyi unutmuşum ama siz unutmazsınız biliyorum. Aa elim kırıldı. <laughs> Neyse devam edelim. Arkadaşlar yalnız kuzenlerim iki tane kanal açtılar. Onları da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, başlığa da onları yazacağım. Ee, yani şeylerini, şey isimlerini yazacağım. Merak etmeyin. Oradan hemen girebilirsiniz. Oy. Tamam.
Arkadaşlar ben şimdi geldim. Hemen başlayalım. Oh, inşallah Godzilla'yı seçmişimdir. Yes, tam Godzilla. Mortis de kötü oynar ama işte bilmiyorum. Siz böyle saçma karakterler almayın benim gibi. Of, Mortis bayağı üst kupalı olduğu için. Baksana kupama, ondan bir milyon fazla. He. Öldürüyorum. Pa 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 ta ha ha ha. Oy, çok iyi gidiyoruz şu an. Öyle bir gidiyoruz ki. Şunu patlatalım zaten. İş bitecek. Bomba, bomba geliyor, bomba, bomba. Pa pa pa. Hayır. Heh, oldu tamam. Patladı bomba. Bombacı Mülayim. Ha. Allahu Ekber. Sıkışacağım. Aa. Sıkıcım arkadaşlar orada. Hey Edgar, versene Edgar. Olmaz, Edgar bende de yok. Yes. Hey George, versene borç. Hadi onların bizden daha kötü olması lazım. Of, tam iyi hasar veriyorum neyse ki. Neyse ki iyi hasar veriyorum. Yoksa bizim takım mahvolacak. Abicim hadi öldürün onları da. Ya bak ne yaptınız ya. Bak bir de herhalde Ender açacakmışız sadece. Ya öldürün bari. Ben burada tek başıma kaldım. Alkışlayalım bizim takımı. Gerçekten. Bir tane öldürebildiler. Abicim tamam, sakin ol. En iyi sensin, en iyi sensin abicim. Tamam, tamam bir şey yok, bir şey yok. Bir şey demedik ya. Arkana baksana, arkana bak, arkana. Vur, vur. Ya çok kötüyüz, çok kötüyüz. Ya <laughs> alın şu bası ya. Şimdi ben seni. Siz şimdi göreceksiniz. Bizim takıma dalmak neymiş. Abicim tamam. Şuralara... Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, böyle videoların daha fazlasının gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Akşamınız şaka yaptım, unutmayın ama bir dahakine böyle olmayacak.